Hz. Muhammed gerçekten büyük bir dahi bir adamdı. Ve Allah ona bu yüzden ilk emri oku diye ilk ayeti indirmiştir Alak suresinin 1. ayetinde. Bu demek değildir ki Hz. Muhammed okuma yazma bilmiyordu, birden okur yazar hale geldi. Hayır, zaten okuma yazma biliyordu ama insanlığa, bütün dünyaya son kitap olarak, son peygamber olarak bu en temel ibadeti, temel emri bize miras bırakmıştır. O da okumaktır. Çünkü son kitap olduğu için, son peygamber olduğu için artık insanlar kulaklarını değil de gözlerini kullanması gerekiyor. Yani kulağıyla duyduğunuz bütün bilgileri gözünüz ile kontrol edip bu şekilde inanmanız gerekiyor. Bu da işte bilimin bir nevi tarifidir. Kur'an bilimsel hareket etmemizi istiyor. Geleneksel hareket etmemizi istemiyor.